Sen dijital platformlara genel olarak pozitif misin?
Maalesef ya.
Yani şu an tabii iş yapıyorsun dijital platformda da.
Yani Netflix'le aramız iyi. İyi insanlar var ama ben Netflix Amsterdam ve Los Angeles'taki adamlarla daha aram iyi. Netflix Türkiye'de yani hani çok böyle çenemi açmayayım ama hani eleştirdiğim şeyler var.
Ben bir videoda bahsediyorum abi ondan. Ben bir videoda bahsediyorum ondan.
Yani onlar da hani Türk sektöründen çıkma sektörün evlatları olarak yeterince kollamıyorlar şeyi, sektörün büyümesini. Yani şey gibi düşün, sen Türkiye'de bir tarla aldın ama o çiftçinin en dezavantajlı şartlarında çalıştırıyorsun. Hani bu onlara koymuyor bazen. Bazen koyuyor ama yine de istihdam dönüyor. Bilmiyorum yani artıları da var, eksileri de var. Bakalım abi işte önümüzdeki bir iki sene gösterecek ne olacağını.
Ama imkanlar açısından ne diyorsun? Yani şu an sinema filmleri çıktığı zaman paralel şekilde çıkıyor ya bu dijital platformlara falan da.
Türkiye'deki teknik kabiliyet inanılmaz zaten. Çok iyi. Yani bak ben sana söyleyeyim, ben bunu en baba abicim dediğim böyle executive'lere de söylüyorum. Ya Türkiye, Amerika ve İngiltere'den sonra teknik kapasitenin en ileri olduğu, bak Almanya falan, bak sen oraları bilirsin. Almanya falan da ileride. Almanlar daha profesyonel, daha iyi şartlarda çalışıyorlar doğru. Ama Türkiye'deki bir reklam ekibi ya da Türkiye'deki bir dizi ekibi öyle bir şey yapmış ki hem kreatif hem teknik.
Kreatif kısmında diyorsun.
Türkiye'deki ekip daha çok saat çalışıyor. Şey gibi düşün ya. Sosyal Darwinizm gibi düşün. Adam çok daha zor şartlarda çalışmaya alışa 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 Space Marine gibi kafayı sıyırmış.
<chuckles>
İnanılmaz dayanıklı yani. Hani bir ekibe sen dersen bak bugün birkaç gün sabahlayacağız var mısın işte falan. Yaparım ya falan. Hani hakkını verdiğin sürece yapar ama şeyde tabii yurt dışında öyle değil yani.
Alışmış adam sette uyuyor kalkıyor falan böyle.
Hani hadi Kore'yi de ekleyeyim. Kore sektörü de bizi birazcık geçer teknik beceri açısından ama hani Amerika, İngiltere ve Kore dışında
Kültürel olarak benzediği için mi acaba? Onlar da böyle ya şey bizim gibi.
Koreliler, Güney Koreliler inanılmaz ya. Onlar yani gıpta yani imrenerek izlediğim adamlar. Yani düşünürsen nüfus açısından bizden çok daha azlar. Hani şeyler hani daha böyle bir parantez içinde sıkışmış bir ülke birçok açıdan, jeopolitik açıdan da öyle.
Evet.
Ama işte Netflix'in sadece bu Squid Game değil başka işler de var. Hellbound falan filan böyle işler de baya yani
Gördüm Hellbound'u. Hellbound'u benim ailem izliyor. Babam oturmuş izlemiş Hellbound dedim. Ne anlıyorsun ihtiyar bundan?
çok tabii tabii.
Güzel diyor. <chuckles> Oturup.
Çok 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 deli yani. Onlar ya onların teknik kapasitesi zaten inanılmazdı da bizde de ama çok iyi. Ama bizdeki sorun şey maalesef hani TL üzerinden kazanıyorlar ve TL üzerinden çok daha az yani eşit yetenekte bir adam bir Alman görüntü yönetmeniyle bir Türk görüntü yönetmenini yan yana koy. Türkiye'deki en iyi görüntü yönetmeni Alman'ın taş çatlasa dörtte biri kazanır. Hani euro bazından. O da
Ama bu da onun suçu değil yani. Bu da gerçekten ortamın sunduğu bir haksızlık yani.
evet yani evet çok makro sebepler var. Ha bu böyle olmayabilirdi. 2000 işte 15'ler 14'lerde böyle olmayacak. Çok inanılmaz olacak. Her şey çok güzel olacak gibisinden böyle sektörde bir hava vardı. Ama işte makroekonomik dengeler değişince Bu sektöre de yansıyor. Ama yani bizim içerik sektörü iyi gidecektir de işte maalesef hakkını aldığını zannetmiyorum. Hani hem teknik hem emekçi ekiplerin.